Arkadaşlar otuz dört İstanbul ilimizin son ilçesi olan Silivri ilçesindeyiz efendim. Burada domates ile ünlü olan DeğirmenKöy Tarım Şenliği'ne hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'nin düzenlediği ilaveten Domates Festivali'ne hoş geldiniz. yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç Ağustos ayında açık ve cumartesi günü de çok özel değerli bir sanatçımızın çok özel konseri var. Çelik sanatçımız sizinle beraber olacak. Hepinizi Silivri ilçesindeki Değirmenköy'e bekliyoruz. Herkese iyi eğlenceler. İlaveten afiyetler olsun. Çok büyük sürprizlerimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar ilaveten burada çok güzel fo-, bir fotoğraf sergisi var. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarımla ilgili olan sosyal ve her tarafta resmi olan özel resimler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün arkadaşlar. İlaveten bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'ne çalışana ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Burada görüyorsun tarihi tarım aletleri var arkadaşlar. on beşinci, on altıncı, on yedinci, on sekizinci yüzyıldan kalma tarihi eserlerimiz var arkadaşlar, görüyorsunuz burada. Biliyorsunuz ki tarım, eğitim ve sağlık çok önemli. Bir ülke için, bir millet için, bir ulus için çok önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi festival alanımız, şenlik alanımızın girişi efendim. Sol tarafta kırmızı beyaz ay yıldızı Türk bayrağımız var. Ortada Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mızın Türk bayrağıyla birlikte çok özel resmi var. Yine sağ tarafımızda Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'nin afişleri var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok büyük yoğun ilgi var ve her dakika artan şekilde devam ediyor. Çok büyük sürprizlerimiz var. Arkadaşlar burada çiftçilerimizin yaptığı tarım ürünleri var. İlaveten yerel yönetimlerin, devlet, e, kurumların tarıma verdiği desteklerle ilgili kurumların güzel çalışmaları var, güzel örnekleri var. İlaveten de şenliğimiz ve festival alanımız gerçekten tertemiz, güzel. Bundan dolayı Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'nin temizlik, e, şubesinde çalışan, burada çalışan emekçilere ve çalışanlara bu tertemizliğinden dolayı teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar Ulu, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk der ki milli ekonominin temeli tarımdır. Her zaman der ki milletin efendisi her zaman çiftçilerimizin ve köylerimizin, onun için çiftçilerimize ve tarıma çok değer vermemiz lazım.
İlaveten gülümse, sev, şükret ve mutlu ol. Bu güzel e, yazıdan dolayı Türkiye Cumhuriyeti Silivri Tarımsal Üretim Araştırma Merkezi olan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne, ilaveten Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'ne çalışan emeğe geçen tüm öğretmenlerimize teşekkür ederiz. Arkadaşlar Silivri'nin ilçemizin simgesi olan ayçiçek, ilaveten lavantalar var efendim. Görüyorsun çok yoğun bilgi var lavanta. Biliyorsun lavanta her derde deva olacak çok özel değerli bitkimizdir. Arkadaşlar Silivri ilçemizin simgesi olan lavanta yağımızın çok büyük faydaları var arkadaşlar. Baş ağrısına, kas ve eklem ağrısına, strese, uykusuzluğa, ilaveten doğal böcek kovandır arkadaşlar. Tamamen çok özel sağlıklı bir bitkimiz arkadaşlar. İlaveten Silivri'nin simgesidir. Arkadaşlar ilaveten üreten lavanta üreticimiz Sibel Hanımefendi, Sibel annemiz çok değerli ürünleri yapıyor. İlaveten lavantadan yirmi beş çeşit ürün oluyor arkadaşlar. Buraya gel, Silivri'ye geldiğinizde mutlaka lavanta ürünlerinizi alınız. İlaveten arkadaşlar Silivri Önder Çiftçiliği var. İlaveten burada yerel yönetimlerde Büyükçekmece e, Belediyesi var. Büyük Çat, e, yine Türkiye Cumhuriyeti Çatalca Belediyesi var arkadaşlar. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nün yaptığı çok özel e, destekli ve ürünler var arkadaşlar. Arkadaş buradaki standta Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çiftçilere verdiği fide efendim tamamen ücretsiz efendim gördüğünüz gibi. İlaveten de on altı milyon adet fide veriyor. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Silivri, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çalışan emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Arkadaşlar dünyada ve Türkiye'nin ilk olan Topatan kavunun suyu tamamen yüzde yüz saf. Nerede? Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi'nin ürettiği çok güzel bu yörenin en iyi kavunları arkadaşlar görüyorsunuz. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar bu standta ev kadınlarımızın, köylü kadınlarımızın evde yaptığı el işçiler, hediyelik eşyalar, özel lezzetler ve özel tatlar arkadaşlar. Biliyorsunuz Kırmızı Elma sıfır beş her zaman üreten kadınlara destek veren kanallarından ve kendimdir arkadaşlar. Onun için hep ne diyoruz? Genç kızlarımız, kadınlarımız, annelerimiz mutlaka üretin, üretin, üretin. Herkesin çok özel yetenekleri vardır arkadaşlar. Görüyorsunuz burada sağlı sollu üreten kadınların çok güzel hediyelik eşyaları var arkadaşlar. Tamamen hepsi doğal arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar Değirmen köyümüz domatesiyle, kavunuyla çok ünlü olan bir yer. Ama domates çok farklı. Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan çok özel lezzetler var. D- d- damarsız. İlaveten tamamen kırmızı. Çok özel kokusu var. En önemli de ata tohumu var arkadaşlar. Mutlaka Silivri ilçesindeki Değirmenköy'e bekliyoruz efendim. Buradaki tüm e, gıda, e, tarım ürünlerimiz, sebzelerimiz, meyvelerimiz tamamen organik ve saftır arkadaşlar.
Arkadaşlar burası da Trakya'nın en meşhur köylü pazarı arkadaşlar. Değirmenköy'ün köylü pazarı yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün açık arkadaşlar. Tamamen doğal arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Silivri Belediyesi üreten kadınlardan stand parası almıyor. Bu yönden çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, canlar dostlar. Silivri'deki tarım senliğimiz ve DeğirmenKöy Domates Festivalimiz Perşembe ve Cumartesi günleri açık arkadaşlar. İlaveten de Cumartesi günü çok özel bir konserimiz var. Sanatçımız var. Çelik'in çok özel sürprizli konserleri var. Herkesi Silivri ilçesindeki Değirmenköy'e bekliyoruz arkadaşlar. Gece bire, bir de buraya kadar buradayız. İyi eğlenceler. Herkese afiyetler olsun. Tekrar Silivri ilçemize, Değirmenköy'e mutlaka geliniz arkadaşlar.